Burası da Böğrüdelik. Tatarların köyü.
İlerideki tekneyi
Amca bunlar Tataristan'dan mı gelmişler şimdi?
Herhalde.
Değil mi? Oha. Ana adamlar park yapmışlar ya. Ben buradayken bu park yoktu.
Tekne işi demiş.
Yok. Sen buradan ineceksin.
Vallahi güzel de yapmışlar lan.
Kim? Ben Çeşme'den ineceğim buradan.
Ha, Cihanbeyli Belediyesi yapmış.
Tamam.
Ahmet bizim köyde de var değil mi bu park?
Ne var?
Var var, evet. Amca boş oturuyorlar demiyorum da ama daha yapılması gereken. Boş oturuyorlar da demiyoruz ama
Alo.
biraz daha.
Buyur. Buyur. Yok verme, bugün vermediler. Evet, tamam.
Evet, bu da Böğrüdelik'in sosyal tesisleri, öyle mi? Tevekkül etlekmek. Hı? Yol üstü lezzet durakları. Öyle bir program vardı. Ha, biz bize kalmadık değil mi? Daha yolcu var. O halı sahası da varmış. Vay yavrum vay. Amca bizim köyde var ya 3 tane laf var. Çükya, Tışanoka, Nova. 3 laf. Çükya, Tışanoka, Nova. Bitti. Bizim bir zaman bir vali yardımcısı vardı. Ben onun yanına gidip gelirdim biliyor musun? Ona derdim ben köye gideceğim diye. Ama bilgin dedi sakın dedi köye gidersin dedi. Köylüye dedi çalıştırmaya kalkarsın. Burası böyle olmamış şöyle olsun falan. Değil mi? Başına bela gelir dedim. Sıkıntı olur bak aman dikkat et dedi. Bir de dedi bir iş yapacağın zaman köylüye sor. Ne derlerse tersini yap. O iki kuralı biliyorum yani. Hakikaten öyle dedi. Bir gün dedi ben köylerde kaymakamlık da yapmıştım dedi. Burada vali yardımcısılığına atanmadan önce. O yüzden köylüyü bilirim dedi. Sakın gel şu işi yapalım şöyle yapalım falan deme dedi. Tamam mı? Köylü şu anda bir uykudadır dedi. Biliyor musun? Manevi uykuda. Bir kilim de sen at üstüne öyle gitsin dedi. Hiç elleme. Olur dedim Sayın Vali dedim. Öyle yani. Bunu unutmayacağım dedi. Tamam. Vallahi bir gün dedi beni dinle yalnız bak. Tamam dedi.
Şimdi tayini çıkmış, Danıştay Başkan Vekili olmuş da. Dur bir ara onu da ziyaret edelim. He? Baba ben ne öğrendim biliyor musun? Sayın Vali dedim he, madem köylüyü çalıştırma diyorsan genel olarak, o zaman ben köylüye iş yapabilecek köylü şeyini biliyorum dedim. 14 ile 16'ya, 17'ye, 18 yaş arası. Bunlar laf dinler, bunlar yapar. Değil mi? Büyükler yapmaz da onlar yapar. Bizim köylülerin büyüklerini çok değil de gençleri çok harika yani, çok güzeller. Abi bu yayların adına ne diyorlardı ya?
Kerasan Yaylası ama
Nana bunun bir adı vardı ya.
vardı.
He?
Vardı.
Ahmet.
Yaşarlar Yaylası.
Yaşarlar mı? Nora adım Novi kaytine var orada da. Adam kelasanın içerisinde bıkmış, kendini buraya atmış, yayla olmuş. He? Minamını koşuyor. <laughs> Ben şimdi bunu telefon kamerasıyla çekiyorum ya. Geçenlerde sosyal medyada baktım, böyle delikli bir tanesi drone'la çekmiş böyle. Cami, mami falan. Sen gördün mü? Erol, Ahmet. He. Ya onun drone'unu ödünç alsak bizim orayı da çeksek olmaz mı ya? Verir ya değil mi? Valla verir ya, ne olacak? Yani 10 dakikalık görüntü için gidip de 5000 liraya drone mu alalım? Ona verelim 500 lira.
Köyde çektiler. Bizim köyde çektiler.
He?
Bizim köyde çektiler.
Bizim köyde mi çektiler? Valla çekmemişlerdir lan, drone oradan geçerken çekmiştir.
Paylaştılar ya. Facebook'ta paylaştılar ya.
Öyle mi? Ne diye paylaştılar? Burası yeni bir tarih öncesi yerleşim birimi, öyle mi?
Öylesine paylaştılar.
He. İnternete baktım Zaferiye'ye. Efendim sulu tarımı çok zayıf, tamam mı? Sulu tarımı çok zayıf. İnternet adresi yok. Muhtarlığa bağlı. Muhtarlığın cep telefonu da yok abi. Sabit hat telefonu var. Onu da aradığı zaman da çıkmıyor. Bizim köy çerçevesi bu. Sosyal medyadaki. Ve baktım internet Zaferiye köyü nedir diye. Gelişmemiş bir tarımı vardı.
Tarımın gelişebilmesi için gelişmiş çiftçi olması lazım. Güzel kardeşim. Gelişmemiş çiftçi olduğu zaman orada tarım da gelişmez. Ekonomi de gelişmez, öyle değil mi? Mecburen her orada tuvalet temizlik. Tamam mı? Düşse sonra tuvalete temizlik kazandığı parayla oradan bir BMW kiralar. Onlar da gelir bu benimdir diye bir hava atar. Vanga vanga yapıyor. Yani. Neyse. Gerçi yani ben şimdi köyü eleştirirken kendim konunun dışında tutmuyorum yani. Yani.